Bu Allah'tan, bu dünyadan, bunların hepsi Allah'tan, bunların hepsi dünyadan. Allah'tan gelen her şey daha az uyarıcıdır, tadı daha kötüdür ve anında haz vermez. Ancak zihninizi, bedeninizi ve ruhunuzu bu dünyadaki her şeyden daha fazla besler.
Ve bu video sadece yemek hakkında değil, dünyanın sunabileceği her şeyle ilgili. Çünkü günün sonunda dünya size mutluluğu veya bir boşluğu doldurmayı sağlamak için Allah'ın zaten yarattıkları dışında şeylere ihtiyacınız olduğunu söyleyecektir. Ama emin olun, sadece sahip olduğunuz şeylerin, arkadaşlarınızın, ailenizin, doğanın, Allah'ın size zaten verdiklerinin kıymetini bilmeniz, işte asıl ihtiyacınız olan şey budur. Ve aynı şekilde Allah'ın yarattıklarını yiyip yememeyi seçebildiğiniz gibi dünyaya katılıp katılmamayı da seçebilirsiniz.